Gelin Amerika Birleşik Devletleri'ne uzanalım. Çünkü dün akşam gece yarısına doğru Amerikan Başkanı Biden'dan bir kutlama mesajı gelmişti. Bugün de iki liderin telefon görüşmesi yapmasını bekliyoruz. Akşam saatlerinde bekleniyor o görüşme. Ciner Medya Grubu Amerika Birleşik Devletleri temsilcisi Ali Çınar hazır. Ali merhaba. Ee, önce şunu sorayım. Biden'dan gelen mesajda bir NATO vurgusu vardı. Detayları senden alalım ve bugünkü görüşmede biz ne bekliyoruz? Hangi mesajlar verilir? Nelerdir öngörülerin?
Sena, öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Evet, Başkan Biden dün Twitter hesabında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı kutladı ve şunu dedi: Türkiye'nin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı yeniden seçilmesinden dolayı tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
NATO müttefikleri olarak ikili meselelerde ve paylaşılan küresel zorluklarda birlikte çalışmaya devam etmeyi dört gözle bekliyorum açıklamasında bulundu. Senin de belirttiğin gibi Türkiye saatiyle akşam saatlerinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı Başkan Biden'ın araması ve tebrik etmesi bekleniyor telefonda. Önce ben de Beyaz Saray basın sözcüsüyle sabah yazıştım. Biraz önce de e, Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Konseyi'nden e, basın sözcü yardımcısı e, bize e, akşam saatlerinde, yani Amerika Washington saati öğleden sonra, yani Türkiye'de de akşam saatlerinde Biden'ın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı arayacağı belirtildi. E, tabii kutlama mesajı dışında Başkan Biden'ın e, küresel ve bölgesel sorunları ele alması bekleniyor. Bilhassa e, NATO vurgusunu sen de söyledin. F on altı konusu şu anda Türkiye'nin beklediği önemli konulardan bir tanesi. A B D'nin beklediği ise İsveç'in NATO üyeliği için şu anda tüm ipler Türkiye'nin elinde. E, o nedenle e, ana konuların bunlar olması bekleniyor ama tahminen e, Litvanya'da NATO zirvesi olacak. Burada da da muhtemel Biden-Erdoğan görüşmesi yüz yüze olması yine bekleniyor. E, genel itibarıyla yeni bir sayfa, yeni bir diyalog da olarak yorumlayabiliriz. E, çünkü Dışişleri Bakanı Blinken'ın da yaptığı açıklamaya baktığımızda hem kutlama hem de ayrıca e, Türk toplumunu, Türk seçmeninin demokratik çerçeveler e, içinde e, büyük katılımdan dolayı da tebrik etmişti. Yani Amerika Birleşik Devletleri e, saygıyla e, seçim sonucunu karşılıyor ve e, yeni hükümette de yakın çalışma taahhütünde bulunuyor. Sorunlar Sena hala var. Hemen çözülmesi zor. Bilhassa Suriye'de Y P G P K K denklemi, Türkiye'nin Esad'la normalleşme süreci, Rusya denklemi, Ukrayna Savaşı'ndaki Türkiye'nin rolü olmak üzere birçok konu var. O nedenle Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'nin stratejik konumunu ve bölgedeki hassasiyeti iyi bildiğini biliyor.
Evet, Ankara ile Washington arasında bir mesafe var, oldu. Ama bu yeni süreçte en azından bugün Biden'ın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı araması ve diyaloğun devam etmesinin ben önemli ve değerli olduğunu düşünüyorum. Ve zamanla da bu diyaloğun artmasıyla bazı sorunların en azından çözülme ihtimali var. Tabii ilk aşamada F on altı konusu ve Türkiye'nin İsveç'i NATO üyeliğini kabul edip etmeyeceğine çevrilmiş durumda.
Ali, yıllardır sen de ben de e, Türk-Amerikan ilişkilerini takip ediyoruz. E, seçim dönemlerinde bazı yükselen açıklamalar, daha sonra beraber çalışma mesajları geldiğini de çokça gördük. Şimdi birkaç başlıktan bahsettin. Örneğin Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye'de Y P G P K K ile olan angajmanı bir yanda duruyor. F on altı konusu bir başka yanda. Türkiye'nin F otuz beş programından çıkarılması, Rusya-Ukrayna savaşı ve onun bölgeye getirdikleri, tüm bunlarda e, iki ülkenin politikaları arasında mesafeler gördük biz bunca zaman. Yeni bir sayfa dedin, yeni bir diyalog dedin. E, bu mesafede bir yakınsama görmek mümkün müdür bundan sonraki süreç için? Ne dersin?
Şimdi tabii Türkiye'nin denge politikasına baktığımız zaman dün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Rusya ile ilgili açıklaması önemliydi. Trakya'da Putin'le, Rusya ile yakın başka projelerde çalışacağı açıklamasında bulundu. Yani biz Türkiye'nin bu stratejik konumda Rusya ile de çalışmaya devam edeceğini ve bu yakınlaşmada A B D'nin çok mutlu olmayacağını söyleyebiliriz. Ama aynı zamanda Biden yönetimi Türkiye'nin işte Rusya-Ukrayna savaşındaki tahıl krizini çözmesi, iki tarafı birbirine yakınlaştırma çabaları olmak üzere farklı adımlarda da Biden yönetiminin memnuniyeti var. Ayrıca NATO'daki kritik bir süreçte Türkiye'nin rolünü Biden yönetimi biliyor. O nedenle Türkiye'nin denge politikasını devam ettireceğini aslında görüyoruz. Ama şunu belirtmekte fayda var. Bu mesafenin en azından azalması, diyaloğun artması, Başkan Biden'la Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın daha yakın görüşmeleri, bu telefon trafiği ve yüz yüze görüşmeler. Daha Başkan Biden geldiğinden beri Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı Beyaz Saray'a davet etmedi. Birçok devlet başkanını gördük. O nedenle A B D'den gelecek bir sıcak adım, sıcak samimi mesajlar Türkiye'nin de en azından şu andaki seçim sonrasında atacağı adımları da Batı ile olan ilişkilerini daha da çok arttıracak. Dün zaten Avrupa'dan gelen liderlerin ardı ardına mesajları da Avrupa'nın da aslında Türkiye ile çalışmak istediğini, bu yeni dönemde de Cumhurbaşkanı Erdoğan ve yeni kabineyle birçok sorunu çözmek için de bir adım atacağı sinyalini verdi. Yani ben açıkçası dengeli politikanın devam edeceğini ama aynı zamanda da e, diyalog konusunda İyi bir ilerleme, ancak ana sorunlarda hala sıkıntıların olacağını söyleyebilirim ki sen de Suriye konusunu açtın Sena. A B D, e, Türkiye değil sadece bölgedeki diğer komşu ülkelerin e, Esad'la yakınlaşmasını istemediğini e, sürekli vurgulamıştı. Tabii bu yeni süreçte, normalleşme sürecinde Biden yönetiminden gelecek açıklamalar da kritik olacak. Ama denge politikasıyla bir şekilde iki NATO müttefiki anlaşacağı konular olacak ama anlaşamayacağı konularda devam edecek gibi görünüyor.
Hı hı. Ee, şimdi gün başladı orada Amerika Birleşik Devletleri'nde manşetlerde e, neler konuşuluyor, neler yazılıyor, neler çiziliyor onu da anlatır mısın bize Türkiye'nin seçimine dair?
E, tabii bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde resmi tatil, e, anma günü. O nedenle hiçbir devlet kurumu e, açık değil, e, basın toplantıları yok. E, Başkan Biden'da borç kriziyle ilgili gündemi vardı. Şu anda Beyaz Saray'ın bir gündemi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı arayacak, kutlama mesajı ve ardından biz iki taraftan da yazılı açıklama göreceğiz. Ama Amerikan medyası da yoğun şekilde e, Türkiye'deki seçim sonucunun manşetleri, makaleleri görülüyor. Örneğin New York Times enflasyona, depreme ve zorlu yarışa rağmen Cumhurbaşkanı Erdoğan seçildi manşetini atmış. Wall Street Journal'a baktığımız zaman Türkiye'de Erdoğan Cumhurbaşkanlığı seçiminde oy oranlarına meydan okudu açıklamasında var. Ve aynı şekilde de bundan sonraki süreçte sadece Türk-Amerikan ilişkilerinde değil, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dış politikada nasıl bir rolü e, bu seçim sonucundan sonra olacağı, küresel e, platformda nasıl e, olacağıyla ilgili, liderlik edeceğiyle ilgili de birçok makale, haber görüyoruz. Aynı zamanda eleştirisel makaleler de var. Ama günün sonunda Biden yönetiminden net olarak tebrik ve beraber çalışma isteği ve Amerikan medyasında da e, yeni hükümetle beraber artık yeni sayfanın ve bundan sonraki dönemde ne olacağı ile ilgili birçok yorum da yapılıyor. E, ve bu haftada birçok e, yorumu biz görmeye devam edeceğiz Sena.
Çok teşekkürler Ali. Bu